Bir takım yapılar olarak karşı.
Aynı zamanda bu ikisi de birbiriyle çatışıyor.
Bir amelle
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez, Kanal A'da yayınlanan Türkiye'nin Seçimi programında çok önemli açıklamalarda bulundu.
konuşsun ve büyük bir cehd ve gayret konuştuğunda
Terör örgütleri IŞİD ve PKK'nın farklı gibi görünmelerine rağmen aynı yapıya sahip olduklarına dikkat çekti.
ürettikleri mesela insan anlayışları, tabiat anlayışları, kainata bakışları arasında, ikisinin arasında şöyle bakın, hiçbir fark yoktur. Yani birisi Allah'a inanıyorum diyor ama onun ismini yad ederek bizzat kendisi gibi inanan kardeşini dahi öldürebiliyor, kesebiliyor, yok edebiliyor. Bir başkası da, diğeri de başka bir sloganla yine uykudaki insanı gidip katledebiliyor, öldürebiliyor.
Mehmet Görmez, tarih boyunca Kürt halkına en büyük zararı terör örgütü PKK'nın verdiğini savundu.
Terör örgütünün en büyük zararı tarih boyunca İslam'a daima sadakatle bağlı olan Kürt halkını İslam'dan koparma çabası ve gayretidir, teşebbüsüdür aynı zamanda. Tarih boyunca zaman zaman sıkıntılar yaşanmıştır ama bu terör örgütünün bizatihi Kürt kavmine verdiği zararı tarihte hiç kimse vermemiştir.
Diyanet İşleri Başkanı paralel yapıyla ilgili de çok çarpıcı ifadeler kullandı. Böyle bir yapılanmanın İslam tarihinde olmadığını öne süren Görmez, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın mücadelede çok zorlandığını dile getirdi.
Diyanet İşleri Başkanlığı tarihinde gerçekten çok zorlanmıştır.
Neye benziyor hocam tarihte bu mesela haşhaşiler nasıl?
Benzeri yoktur. Yani yok, bizim tarihimizde benzeri yoktur.
Orada İslam tarihinde
Ben Diyanet'in tarihinde benzeri yoktur. İslam tarihinde de benzeri yoktur. Çünkü farklıdır. İnanç, ahlak ve eğitim diye yola çıkılmıştır. Ama politik bir, uluslararası politik bir aktöre dönüşme kararında birincisi kardeşlik yara almıştır. İkincisi din, İslam dini bundan çok büyük bir zarar görmüştür. Biz bunun camiye bulaşmaması, cami hizmetine bulaşmaması için, cami cemaatinin arasında bir bölünmeye yol açmaması için gerçekten çok büyük bir çaba içerisinde olduk. Ama doğru yanlışa da yanlış demeye devam ettik. Çünkü hakikat hiç kimsenin tek elinde değildir. İslam'ın teolojisi bellidir, kaynakları bellidir. Başka bilgi kaynaklarıyla başka şeyler inşa edilemez. Milletle bu hayır müessesesi ise, bu bir sivil toplum ve müessesesi ise ve kendi yapısını da Çiftçinin, işçinin alın teriyle kazandığı kuruşlar üzerine bina etmişse her biriyle bir mukavelesi vardır. Her biriyle bir anlaşması vardır. O anlaşmanın şahidi bizzat Rabbimizdir.
Mehmet Görmez, yapı içerisinde Fethullah Gülen'e atfedilen bazı iddialara da dikkat çekti. Bu tür anlayışların İslam'da yeri olmadığının altını çizdi.
Bu İslami değildir. Mutlaka bir hikmeti vardır. Efendim, peygamberimizle görüşüyor, şöyle rüyalar görüyor vesaire. Bunların İslam akaidi noktayı nazarından hiçbir geçerliliği yoktur. Kuran ve sünnet dururken kimin haddine? Hangi rüya Kur'an'ın ve sünnetin önüne geçebilir?
Diyanet İşleri Başkanlığı Mescid-i Aksa ziyaretini umre ibadetinin bir parçası haline getirmişti. Mehmet Görmez'den bir müjde daha geldi.
Sadece Kudüs ziyaretleri içinde Diyanet İşleri Başkanlığı çalışmalarına başladı. Yani hem Umre'nin bir parçası olarak artık yapabileceğiz, hem de müstakillen de olabilecek.
O da çok güzel. Müstakillen de olabilir. Çok güzel.
Hac'tan hemen sonra başlayacağız inşallah.
Çok güzel.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Mescid-i Aksa kararından sonra Mescid-i Aksa'da yaşanan sevinci de ilk kez paylaştı Görmez.
Mescid-i Aksa'nın imamı. Güzel bir insan. Allah selamet versin. Bir akşam namazından sonra çok küçük bir cemaati var. Mikrofonu eline alıyor. Diyor ki, aziz cemaat, size bugün bir müjde vereceğim diyor. Bundan sonra Türkiye'den kardeşlerimiz bizi yalnız bırakmayacaklar. Mescid-i Aksa onlarla şenlenecek diye birden bütün camideki insanlar tekbir getiriyorlar, sevinçlerini ifade ediyorlar. Bazıları da ayağa kalkıyor, secdeye kapanıyor. Yani şükür secdesi.